İsmail Saymaz, Mamak'ta AK Partili belediye ihale verdiği ilçe başkanını usulsüzlükle suçluyor. Geçen hafta İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki toplantılar hararetli konuşmalara sahne oldu. Malum iki şehirde de yerel iktidarı C H P elinde tutuyor. AK Parti'nin İstanbul'daki grup başkan vekilliğini Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, başkentte ise Mamak Belediye Başkanı Murat Köse yürütüyor. Köse, Cuma günü mecliste Yavaş'ın bütçeyi hoyratça harcadığını, ihalelerde rekabet kurallarını hiçe sayarak haksız kazanç sağladığını ileri sürdü. Şu kaderin işine bakın ki aynı hafta Mamak Belediyesi, Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi'ndeki yangından ötürü inşaatın tamamlama işini alan AK Parti Mamak İlçe Başkanı Erhan Sarıgöl'ün şirketine dava açtı. Mamak Belediyesi'nin itiraf niteliğindeki dava dilekçesine göre hem kayırmacılık yapılarak haksız kazanç sağlandı, hem milletin parası hoyratça harcandı. Nasıl mı? Mamak Belediyesi iki bin on ikide Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi kurmaya karar verdi. üç yıl sonra müteahhit geri çekilince inşaat yarım kaldı. Belediye yirmi beş Ocak iki bin on beşte Erhan Sarıgöl'ün ortağı olduğu İstanka İnşaat Mühendislik Müşavirlik Proje Nakliyat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Şirketi ile bir milyon altı yüz altmış dokuz bin beş yüz doksan iki T L'ye sözleşme imzaladı. Sarıgöl o tarihte AK Parti Ankara İl Yönetim Kurulu üyesiydi. iki bin on dokuzda Ankara Büyükşehir ve Mamak Belediyesi meclis üyeliğine seçildi. Bir yıl sonra Mamak Belediye Başkan Yardımcısı oldu. Ardından AK Parti Mamak İlçe Başkanlığı'na atandı. Bu arada yirmi dört milyon T L'ye mal edilen Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi iki bin on yedide açıldı. Bir vatandaş sekiz Ekim iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne şu ihbarda bulundu. Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi'nin bulunduğu parkta uyuşturucu ve alkol kullananlar yer almaktadır. Parkın güvenliği yok. Halk bu kişilerce rahatsız edilmektedir. Ziyaretçiler ve öğrenciler rahatsızdır. Acilen parka güvenlik ve bekçi verilmelidir. Uyarıya rağmen ne önlem alındı ne de bekçi atandı. Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi üç Kasım iki bin on dokuzda çatıda ateş yakan üç çocuğun neden olduğu yangında küle döndü. Ankara ikinci Çocuk Mahkemesi'nde iki çocuğa dava açıldı. Belediye zararı çocuklardan karşılayamayacağını anlayınca AK Parti İlçe Başkanı Sarıgöl'ün sahibi olduğu İskanta'da dahil olmak üzere dört şirkete sekiz Nisan günü Ankara yirmi üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nde alacak davası açtı. Dilekçede şirketlere şu suçlamalar yöneltildi.
Yangının çok hızlı büyümesinde ve durdurulamamasındaki en büyük etkenin binanın inşaatıyla inşaatında kullanılan malzemelerin standartlara uygun kullanılmaması olduğunu düşünmekteyiz. Kullanılan malzemeler ve inşaat yapımının teknik şartnamelere uymaması nedeniyle dava zorunluluğumuz doğmuştur. Dün AK Parti Mamak İlçe Başkanı Sarıgöl'ü aradım. Standart dışı malzeme iddiasını sordum. Şunları söyledi. Her malzemenin oluru alınır. Olur almadan kesinlikle kullanmayız. Zaten kompozit malzeme Türkiye'nin birçok yerinde kullanılıyor. Kamuda yapılan işin standartları bellidir. Bu standartlara göre yapılmıştır. Sarıgöl, belediye kendince savunma yapıyor. Bir sorumluluk var. O sorumluluğu paylaşmak istiyor dedi. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse geçen hafta Yavaş'ı neyle suçlamıştı? Rekabet kurallarını hiçe sayarak kayırmacılık yapmakla. Oysaki bu Mamak'ta oldu. Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi inşaatının tamamlama ihalesi o yıl AK Parti Ankara İl Yönetim Kurulu üyesi olan, sonradan Köse'nin yardımcılığına getirilen, şimdi de Mamak İlçe Başkanlığı'na atanan Sarıgöl'ün şirketine verildi. Köse'nin yönelttiği diğer suçlama ise belediye bütçesinin hoyratça kullanılmasıydı. yirmi dört milyon T L'ye mal edilen Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi uyarılara rağmen uyuşturucu ve alkol bağımlılarına terk edilerek küle çevrildi. Asıl bu da Mamak'ta oldu. Yavaş'ı şu sözlerle eleştirmişti Köse. Milletin parasını nasıl böyle hoyratça harcadın? Yazık değil mi? Yazık. Gerçekten yazık. Gelecek Partisi Uysal'ın düzeltmesini yeterli bulmadı. Dün gece Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun cep telefonu çaldı. Arayan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kılıçdaroğlu bugün Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'la yapacakları görüşmeden bahsetti. Uysal'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı için attığı yirmi yıllık A K P iktidarında sorumluluğa ortak olmamış olmak şeklindeki tweetini hatırlatarak, biliyorum böyle bir gelişme oldu, yarın görüşeceğiz, bana söyleyeceğiniz bir şey var mı dedi. Gece telefonu biraz da Davutoğlu'nun gönlünü almak içindi. Çünkü Davutoğlu Uysal'ın tweet'i karşısında şok olmuştu. Yakın çevresine C H P'nin de bir şeyler söylemesi gerekmez mi demiş ve içerlediğini belli etmişti. Kılıçdaroğlu hocanın kırgınlığını duymuş olmalı ki gece yarısı telefonu açtı. Dünkü görüşmede Davutoğlu, doğrusu üzüldüm. Bu işin muhatabı liderlerdir. Biz bir uzlaşma iklimi oluştururken hoş olmalı dedi. Öğrendiğim kadarıyla Gelecek Partisi Uysal'ın düzeltmesini yeterli bulmadı. Uysal bugün Kılıçdaroğlu ve Temel Karamollaoğlu'nu, yarın Ali Babacan'ı, çarşamba günü Meral Akşener ve Davutoğlu'nu ziyaret edecek. Bu ziyaretler hasarı onarır diye düşünüyorum. İsmail Saymaz.